Halk, yükselt sesini. Yükselt sesini. Susma ey halk. Biz susarsak, biz susarsak kadınlarımıza gelir. Biz susarsak sıra çocuklarımıza gelir. Susma ey halk. Yükselt sesini. Ç***larınla, zılgıtlarınla, alkışlarınla yükselt sesini. Sevgili dostlar, altmış dokuz farklı sivil toplum örgütü bir araya gelip şimdiye kadar olmayan bir birlikteliği gerçekleştirdi. Ve sizler, sizler halkın sesi olarak bizim sesimize sesinizi kattınız. Cümlenize teşekkür ediyoruz. Dostlar, şiirlerdir bizi yaşatan, direnci, umudu diri tutan, geçmişin hüznünü ve mücadelesini hatırlatan, geleceğimize işaret olan. Şimdi sevgili Turan İçli'yi şiirini okuması için buraya sahneye davet ediyorum.
Mikrofon var mı? Vakt erişip gayrik yeter dediğinde dağları yırtıp ayıran, kayaları delip yol eyleyen ve abu hayat akıtan ey büyük halkım, sana sesleniyorum. Kurtarıcı aramıyoruz. Çünkü kurtarıcı sensin. Sana soruyorum. Bu hayasız, bu hukuk dışı, bu insanlık dışı rejime boyun eğecek misiniz? Sana soruyorum. Emperyalist bamla ve ortaçağ karanlığına son verecek misiniz? Ve son olarak sana soruyorum. Demokratik çelik gibi iradenle, oylarınla bu hayasız düzene son vermeye hazır mısın? Öyleyse büyük devrimci ozan Nazım Hikmet'in diliyle bir çağrıda bulunmak istiyorum.
Hava kurşun gibi ağır. Bağır, bağır, bağır. Bağırıyorum, koşun. Kurşun eritmeye çağırıyorum. O diyor ki bana, sen kendi sesinde kül olursun ey. Kerem gibi yana yana. Dert çok. Hem dert yok. Yüreklerin kulakları sağır. Hava kurşun gibi ağır. Ben diyorum ki ona, kül olayım Kerem gibi yana yana. Ben yanmasam, sen yanmasan, biz yanmasak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Hava toprak gibi gebe, hava kurşun gibi ağır. Bağır, bağır, bağırıyorum. Koşun, kurşun eritmeye çağırıyorum.
Sevgili dostlar, Hasan Hüseyin Korkmazgil sesleniyor. Sesine ses verir misiniz? Eti geçti, duydun mu? Bıçak kemikte. Duymadınsa duy artık be Allah'ın kulu. Bıçak kemikte. Duy da silkin ne olursun, ne biçim uyku bu? Bıçak kemikte. Verilmemiş alınmış hep. Yük vurulmuş dağlar gibi insanlık mı bu? Çalıyor sömürünün imdat çanları. Kımılda da kurtar şu onurunu. Bıçak kemikte. Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte.
Topraksa paylaşılmış, kıyılarsa yağmalanmış, umut hacizde. Ya bu neyin puştluğu bu? Sana yokluk, sana yasak, sana dam, insan değil haşa, bir yağmacı soyu bu. Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte.
Üretensin, yaratansın, yürütensin dağları. Bakma öyle kilit kilit, duvar duvar. Yetsin artık bu susku. Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte.
Bıçak kemikte!
Anasın boynun bükük, babasın kolun kırık, oğullar kan içinde, kaldır artık başını. Kalsın benim davam, divana kalsın demiş Ozan. O divan sensin artık. Bıçak kemikte,
Bıçak kemikte.
bıçak kemikte, bıçak kemikte.
Bıçak kemikte. Bıçak kemikte.
Sevgili dostlar, bugün gerçekleşen, burada hep birlikte haykırdığımız bu yurttaş birlikteliği altmış dokuz kurumun imzacı olduğu çok özel bir buluşma. altmış dokuz Sivil Toplum Örgütü'nün bir araya gelmesinde de özel olarak emek vermiş olan Sayın, sayından öte sevgili, hep yanımızda olan sevgili Şenal Sarhan'ı Yurttaş Birlikteliği Sözcüsü olarak konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sevgili canlar, benim, benim çok değerli arkadaşlarım, kadın arkadaşlar, erkek arkadaşlar, farklı kuruluşlarımızdan ya da evinden çıkıp aramıza gelmiş olan arkadaşlar, size buradan manzarayı söylemek istiyorum. Bir deniz gibisiniz, bir deniz gibisiniz. Bu tarafı görmüyorsunuz, bu taraf dolu, bu taraf canlarımızla, insanlarımızla dolu. Bu tarafı da görmüyorsunuz, bu tarafta dolu. Her yer, her yer Tandoğan sizi özlemişti. Adı Anadolu Meydanı olan şimdi Tandoğan sizi özlemişti. Anımsıyor musunuz? Biz burada bir milyon kişi olduk. Böyleydi, sığamadık. Bugün, bugün buna yaklaşmış bir sayıda bir aradayız. Çünkü bıçak kemikte, bıçak kemikte ve biz yurttaş olarak haklarımızı almak için ayağa kalkmak zorundayız. Hep birlikte olmak zorundayız. Kadınlarımız öldürülüyor. Kadınlar öldürülüyor, kadın örgütleri sokağa çıkıyorlar, isyanlarını ifade ediyorlar. Çocuklar öldürülüyor. Onlar için sokağa çıkabilecek güç çok az. Onlar için de kadınlar sokağa çıkıyorlar. Belki sayıları yüz oluyor, iki yüz, üç yüz oluyor. Siz emekliler, emekli arkadaşlar, açlık ve yoksullukla karşı karşıyasınız ve çeşitli derneklerinizle alanlardasınız. Ama yüzsünüz, iki yüzsünüz, üç yüzsünüz, hadi diyelim bin kişisiniz. Oysa, oysa bütün sorunlarımız için bizim güçlerimizi birleştirmeye ihtiyacımız var. Biz yurttaşız. Şöyle yazıyor anayasa, yurttaşın söz söyleme hakkı var diyor. Toplanma özgürlüğü hakkı var diyor.
Kendi yöneticilerini kendisinin seçme hakkı var diyor. Seçiyoruz. Yerel yönetimlerin belediye başkanlarımız oluyor. Sonra ne yapıyorlar? Kayyum getirip belediye başkanlarımızı alıyorlar. Bizim seçme hakkımızı, bizim siyasi hakkımızı elimizden alıyorlar. Biz, biz bunları sadece kayyum atanmış olan belediyelerin önünde bekleyerek çözemeyiz. İşte bu gerekli. Halkın birliği gerekli. Halkın hep birlikte ayağa kalkması gerekli. Güçlerini birleştirmesi gerekli. Biraz önce arkadaşlarım konuştular. altmış dokuz örgütüz burada. Alevi arkadaşlarımızın örgütleri de var. Farklı grupların örgütleri de var. Farklı alanlar, alanlarda.